Sayın Başbakanımıza sonsuz sevgilerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli misafirlerimiz, kongremizin Çanakkale'miz ve Türkiye'miz için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyor, sözü divana bırakıyorum.
Teşekkürler. Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kadın Kolu İl Başkanımız Sayın Jülide İskenderoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, Sayın İl Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, İl Genel Meclis Üyelerim, Sayın İlçe Başkanlarım, çok sevgili e, kadın yol arkadaşlarım. Öncelikle, öncelikle hepiniz üçüncü olağan kongremize hoş geldiniz. Bugün bana nasılsın diyen herkese kafamda şu an anlatılacak hiçbir şey yok. Çok iyiyim ama hiçbir şey ne konuşacağımı bilmiyorum dedim. Ama e, sizler benim ailemsiniz. Bu kongreye hazırlanırken dedim ki elime bir kağıt metni alıp okumayacağım. Çünkü ben hiç eve gittiğim zaman eşime bir kağıdın üzerinden bir şeyler okumuyorum. İl başkanım her seferinde dedi ki bak unutursun, bir şeyler al. Ben hepinizi ailem olarak görüyorum. Ee, gece gündüz yaklaşık altı buçuk yıldır bu teşkilatın içindeyim. Gece gündüz sizlerle her zaman sonuna kadar aynı yoldayız. Aynı yolda devam edeceğiz. Allah ömür verdiği sürece. Ee, şimdi ben size kalkıp AK Parti'de kadına, kadını anlatamayacağım. Çünkü birçoğumuz AK Parti'nin kadınıyız burada. Allah'a şükür ki birçok kongreye göre kadın sayımız çok fazla. Ee, Çanakkale'de belediyeyi alacağız diyen arkadaşlara da duyurulur. Bütün belediyeler bizim. Bizim bir belediye bile kaybetme lüksümüz yok. Ee, üstüne üstlük bütün belediyeler alacağız diyoruz. Bu yola da baş koyduğunuzu gözlerinizdeki ışıktan zaten anlıyorum. Gece gündüz bana ne zaman ihtiyacınız olursa her zaman beraberiz. Vekillerim, il başkanım da öyle. Şimdi AK Parti'deki kadını anlatmak istemiyorum çünkü arkamdan üç tane e, beyefendi bizi bize anlatacaklar umarım. <laughs> Bugün e, iltifatları kabul ediyoruz sayın vekillerim ve il başkanım. <laughs> Bütün kadınlarım adına, Çünkü bugün bizim bayramımız, düğünümüz. Bir tek e, çok ufak bir e, notum var. Çok üzgünüz aslında. Dün on iki tane şehit verdik. E, eğer o olmasaydı belki daha coşkulu karşılardık bazı şeyleri ama Allah'tan rahmet diliyoruz şehitlerimize de. Başbakanımızın nasıl doğru bir hareketle programını ertelediğini umarım herkes görmüştür. Çünkü dönem dönem başbakanımız böyle şeylerle suçluyorlar, biz çok üzülüyoruz. Ee, kadınlarımız, bizler Türkiye'nin geleceğini yetiştiren anneleriz. Türkiye bizim arkadaşlar. Bugün e, Türkiye'nin yüzde elli ikisi evet kadın ama AK Parti seçmeninin yüzde elli dördü kadın. O yüzden <laughs> hepimiz elimizi masaya biraz daha fazla vuracağız. Bizler güçlü Türkiye, güçlü Çanakkale, güçlü kadınlar istiyoruz. İlçe başkanlarıma da duyurulur, bizler belediye meclisinde, il genel meclisinde kadın istiyoruz. Bizleri temsilen. Çünkü Başbakanımız, Allah razı olsun, her zaman kadınların önünü açıyor. Sayın vekillerim, bizlere hazırladığınız kanunlar için çok teşekkür ediyoruz. Kadına şiddet kanunu bizim için çok önemliydi. Bu konuda bizlere her zaman destek olduğunuz için, son Türkiye'nin on yılına elli yıllık damgayı vurduğunuz için teşekkür ediyoruz vekillerimize. Size size anlatmayacağım dedim ama e, sanırım teşekkür etmemiz gereken birkaç kişi var. Biz tek başımıza güç değiliz. Önce gençlik kollarımızdan bahsedelim. Çok sevgili gençlik kollarımız bizimle hakikaten kardeşlerimiz olarak gece gündüz birlikteler. Öyle olmaya devam edecekler. Onlara çok teşekkür ediyoruz bizlerle oldukları için. Sayın ilçe başkanlarım, ana kademe ilçe başkanlarım, bütün kadınlarımızın bir dediğini iki etmedikleri için çok teşekkürler. Hepsinin yeri bizde çok ayrı. Sevgili vekillerimiz, her zaman telefonumuzu açtığınızda ulaştığımız için teşekkür ediyoruz. Bizi hiç üzmediniz, kırmadığınız için. Belediye başkanlarımız, kadınlarımızın değerini çok iyi bildikleri için, belediye meclis üyeleri, genel meclis üyelerimiz. Bu arada Gökçeada Belediye Başkanı da bana bakıyor. Tek rakibi benim çünkü Gökçeada'da. <laughs> Korkmayın başkanım, biz sizin arkanızdayız. Çok sevgili il başkanım, abim, e, her zaman bize önümüzü açtığı için, destek olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Bütün kadın kollarımız size minnettar. Bir teşekkürü De sanırım evde seçim zamanı yumurta yiyip ütüsüz gömlek giyen eşlerimiz hak ediyor. <laughs> Çok sağ olsunlar, hepleri idare ediyorlar. Çünkü onlar da aynı davaya inanıyorlar. Çünkü onlar da Türkiye'nin geleceği için ellerini taşın altına koymuş durumdalar. Ee, çocuklarımız, e, oğluma söz verdim buradan ona teşekkür edeceğime. Çünkü onu çok ihmal ediyoruz. Biliyorum çocuklarımızı çok ihmal ediyoruz ama onların geleceği için bir şeyler yapıyoruz. Gitmediğimiz annelerimiz, babalarımız ellerinden öpüyoruz. Bize hakkınızı helal edin diyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki bizler Türkiye sevdalısıyız. AK Partili olmak vatan sevdası demek. Bizler bu ülkenin geleceği için çalışıyoruz. Geleceği için çalışan bütün kadınların adına sizlere teşekkür ediyoruz ama en büyük teşekkür de kadınlarımıza. Esas emeği onlar hak ediyorlar. Ben hepsiyle gurur duyuyorum. Hakkınızı helal edin. Ee, daha çok beraberiz, bir yere gitmiyoruz ama <laughs> bilin ki önümüzde daha çok seçimler var. Çünkü biz daha iktidardan gitmeyi hiç düşünmüyoruz. Daha da çok kalıcıyız. Ee, Türkiye'nin en büyük kadın teşkilatlanması, bugün evet AK Parti, dünyanın belki de en büyük kadın teşkilatlanması AK Parti. İnsanlar ana kademede böyle kongreler yapamazken bizler kadın kolları kongrelerimizi bu kadar salonlarda coşkuyla gerçekleştiriyoruz. Bu Türkiye'nin bir elli yılına daha damga vuracağımızın garantisidir. Çünkü çocuklarımız AK Partili olarak büyüyor. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza bu samimi içten konuşması için teşekkür ediyoruz. Evet.